Yani ben sana bu zamana kadar ne kötülük yaptım da sen çıkıp da yalanlıyorsun benim söylediğim şeyleri. Neden yani? Ağlamıyorum. Sinirliyim çünkü. Üzülmüyorum da. Çünkü yeterince üzüleceğim kadar üzüldüm ben. Daha fazla kimse beni üzemez ama sinirlendirir, sinirlendiriyorsunuz sadece. Başka bir şey değil. Sadece böyle olaylarda kimsenin prim almasına izin vermeyin. Sizden tek isteğim bu. Kimseye prim vermeyin. Lütfen beni seven insanlara sesleniyorum. Gidip de canlı yayınlarını bile izlemeyin. Bana da söylemeyin. Başka bir şey istemiyorum sizden. Yeter artık çünkü yeter yani. Abartıyorsunuz bazı şeyleri. Ben de çıkıp anlatabilirdim. Ben hiçbir şey anlatmıyorum. Şu anda da bir şey anlatmadım. Sadece yani söylediğim şeyler olay bile değil. Yani ben söylüyorum. Evet tamam, sulu gözüm ben. Anlatmıyorum. Anlatmıyorum yaşadığım şeyleri size. Anlatsam inanın oturup hep beraber ağlarız burada. Ama kimseyi kötülemek için yayın açıp da arkadaşlar ben şöyle yaşadım, bana bunu yaptı, beni aldattı, bana şöyle dedi, bana böyle dedi. İşte yani şu an anlatsam kadına şiddete hayır diye başlıklar atarız hep beraber. Anlatmadım hiçbir şey. Çünkü insanların ne ekmeğinden etmek istiyorum ne başka bir şey istiyorum. Hiç böyle bir amacım olmadı. Ama çıkıp da benim hakkımda konuşamazsın yani. Bir de deyip de yok ben Merve'yi çok sevdim. Abi sen beni sevmedin. Yani sen beni sevmedin, sen başka şeyleri sevdiğin için benimle beraberdin. Bunu yalanını da hiçbir yerde hiç kimseye söyleme, atma. Bu kadar. Benim aklımda konuşma bitsin gitsin artık. Çünkü ben kurtulmak istiyorum bu olaydan. Tek başıma inanın o kadar mutluyum ki, inanın o kadar mutluyum ki. Lütfen daha fazla chatime de onunla alakalı tek kelime bile yazmayın. Gerçekten. Ağlamak bana yakışmıyor biliyorum. Ağlamıyorum ki. Sinirimi boşaltıyorum sadece. Çünkü sinirleniyorum. Çok güzel projelerim var. Çok güzel işlerim var. Başka hiçbir şey düşünmüyorum.
Aa, hayır. Hayır. Dökülme. Bak işte her şey üst üste geliyor. Lütfen rica ediyorum. Bu söylediklerimi de hiçbir yerde, hiçbir magazin sayfası lütfen paylaşmasın. Lütfen. Yani beni paylaşacaklar. Ondan sonra o bir şeyler söyleyecek. Yani sonra ben çıldıracağım. Sonra çirkinleşeceğim. Sonra olay büyüyecek. Sonra gereksiz yere zaten yeterince prim vermemişim gibi insanlara daha fazla prim vereceğim. Yapmayın yani bunu. Sadece tek ricam, tek isteğim ya bu görüntüleri paylaşmamanız. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bu kadar. Sadece bunu istiyorum sizden.